Güçlü Amerika verisi sonrası artçı şoklar devam ediyor. Amerika ekonomisinin güçlü olması nedeniyle Fed'in faizleri yüzde beşin üzerine çıkarması ve uzun süre bu seviyelerde tutmasından endişe ediliyor. dört gündür devam eden satışta yüzde üç nokta dört kaybeden S and P beş yüz, yüz günlük ortalamasının hemen üzerinde kapattı. Meta ve Apple gibi büyük teknoloji şirketleri ve enerji hisseleri en çok değer kaybedenler arasında. Borsa İstanbul küresel satışlara rağmen yükselerek beş bin direncinin üzerinde kapattı. Ceza endişesiyle uzun süredir endeksin gerisinde kalan gıda perakendesi hisseleri yükselişte başrolde. Havacılık hisselerinde beklediğimiz kar satışı geldi. Küresel satış dalgasına paralel Borsa İstanbul'un hafif kayıpla açılmasını bekliyoruz. Bu sabah açıklanan Çin ihracatındaki sert gerileme, küresel sert yavaşlama endişesini destekliyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dört bin dokuz yüz elli ve beş bin altmış. Banka hisseleri piyasanın yönünü belirlemede etkili olacak. Petrol fiyatlarındaki yüzde dörde yakın gerileme Petkim için olumlu, Tüpraş için olumsuz olur. Petrol fiyatlarına karşı koruma oranı yüzde yirmi beş ila otuz gibi düşük seviyelerde olan Türk Hava Yolları ve Pegasus pozitif tepki verebilir. Gıda perakendesi şirketlerine ceza gelmemesi sektör için olumlu. Fiyatların kamuyla paylaşılması, tüketicinin karşılaştırma yapmasını kolaylaştıran rasyonel bir adım. Varlık satışı nedeniyle Türkiye Sigorta'nın pozitif ayrışmasını bekliyoruz. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Anadolu Efes, Alarko, Aydem, Emlak G E O, Koza Altın, Kardemir, Odaş, Şişe ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.